Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle saatler konusunu işleyeceğiz. Benim iki çeşit saatim var. Bunlardan bir tanesi şu anda elimde görmüş olduğunuz analog saat. Analog saatte birden on ikiye kadar sayılar bulunur. Aynı zamanda kadranında iki tane kol vardır. Bu kollardan bir tanesi kısa, bir tanesi uzundur. Kısa olan bu kola ben akrep derim. Uzun koluma ise yelkovan derim. Akrep bana saatin kaç olduğunu gösterir. Yelkovan ise dakikayı gösterir. Çocuklar, yelkovan bir tam tur attığında zamanda bir saat geçmiş olur. Peki bir gün kaç saatti? Evet, bir gün yirmi dört saatti. Akrep iki tam tur attığında da bir gün, yani yirmi dört saatlik bir zaman geçmiş oluyor. Bugün sizlerle tam saatleri hatırlayacağız. Yarım saatleri, çeyrek kalayı ve çeyrek geçeyi öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Tam saatler. Analog saatte saat başlarında yelkovan on ikiyi gösterir. Hemen bakalım. Burada bir analog saatim var. Yelkovan on ikiyi gösteriyor. Saat kaç çocuklar? Akrep sekizi gösterdiğine göre saat sekiz. Dijital saatte saat başlarında şu işaretten sonraki kısım sıfırı gösterir. Bu bir dijital saat. Bakın sıfır sekiz sıfır sıfır saat sekiz. Tam saat alıştırmalarımız. Analog saatte akrebime, yelkovanıma bakacağım. Dijital saatte ifade edeceğim ve nasıl okuyacağımı sizlerle paylaşacağım. Yelkovan şu anda on ikide. Akrep tam yediyi gösteriyor. Saat sıfır yedi sıfır sıfır yani saat yedi çocuklar. Burada ise yelkovan on ikiyi gösteriyor. Akrep ise üçü gösteriyor. Nasıl ifade ediyorum? sıfır üç sıfır sıfır saat üç. Şimdi okunuşu verilen saatleri analog ve dijital saatte ifade edeceğiz. Saat dokuzmuş. Tam saatlerde yelkovanım tam on ikinin üzerindeydi. Yelkovanı uzun olan kolumu çizdim. Akrebim saat dokuz olduğuna göre dokuzu göstermeli çocuklar. İşte bu kadar. sıfır dokuz sıfır sıfır. Saat dörtmüş. Yelkovanım yine on ikinin üzerinde. Akrebim saat dört olduğuna göre tam dördü gösteriyor olmalı. sıfır dört sıfır sıfır.
Geldik yarım saatlere. Analog saatte yarım saatlerde yelkovan daima altıyı gösterir. Akrep ise iki sayının tam ortasını gösterir. Hemen bakalım, bu bir analog saat. Yelkovanım altının üzerinde, akrep ise iki sayının arasında, üç ve dördün arasında. Saat kaç? Saat üç buçuk. Yarım saatlerini ben okurken buçuk diye ifade ederim. Dijital saatte yarım saatlerde şu işaretten sonraki kısım otuzu gösterir. Neden otuzu gösterir biliyor musunuz çocuklar? bir saat altmış dakikaydı ve her iki sayı arasında beş dakika vardı. Çocuklar beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. altıya geldiğim zaman ben otuz dakika ilerliyorum zamanda. Bu nedenle ben bu saati dijitalde ifade ederken sıfır üç otuz diyorum. Evet, yelkovanım altıyı gösteriyor. Akrep on bir ve on ikinin arasında. on biri geçmiş, henüz on ikiye gelmemiş. Saat on bir otuz. Ne diyorum saat için? Saat on bir buçuk. Burada da yelkovanım yine altının üzerinde. Akrebim yedi ve sekizin arasında, yediyi geçmiş, henüz sekize gelmemiş. Saat sıfır yedi otuz. Saati nasıl okuyorum? yedi buçuk diye okuyorum. Şimdi verilen saatleri ben analog ve dijital saatimde ifade edeceğim. Saat iki buçukmuş. Buçuklu bir saatte yelkovan her zaman altıyı gösterir demiştik. Saat iki buçuk, ikiyi geçmiş, üçe de henüz varmamış. iki ve üçün tam arasında olmalı benim akrebim. İşte saat iki buçuk. Dijitalde nasıl ifade edeceğim? Saat sıfır iki otuz diyorum. Saat yedi buçuk. Buçuklu saatlerde yine yelkovan her zaman altının üzerindeydi. Saat yedi buçuk olduğuna göre yedi ve sekizin arasında olmalı akrep. yediyi geçmiş, sekize henüz gelmemiş. Saat sıfır yedi otuz.
Geldik çeyrek saatlere. Analog saatte çeyrek geçiyorken yelkovan üçü gösterir. Dijital saatte çeyrek geçiyorken şu sembolden sonraki kısım on beşi gösterir. Hemen analoga bakalım ilk önce. Çocuklar, yelkovan üçü gösteriyor. Akrep dokuzu henüz geçmeye başlamış. Ben bunu şu şekilde okurum. Saat dokuzu çeyrek geçiyor. Dijitalde ise şu şekilde ifade ederim. sıfır dokuz on beş. Sembolden sonraki kısım her zaman on beştir dedik. Peki neden on beşti? Yine on ikiden sonra saymaya başlıyorum dakikaları. beş, on, on beş. üçe geldiğimde çocuklar on beş dakikalık bir zaman geçmiş oluyor. dokuzu on beş geçmiş. Bu nedenle dokuz, on beş dedim dijitalimde de. Evet. Yelkovanım üçü gösteriyor. Akrebim ikiyi henüz geçmekte. sıfır iki on beş. Nasıl okuyorum? Saat ikiyi çeyrek geçiyor. Burada ise yelkovan yine üçün üzerinde. Akrep yediyi henüz geçiyor. sıfır yedi on beş. Saat yediyi çeyrek geçiyor. Saat yine yediyi çeyrek geçiyormuş. Evet. Çocuklar, çeyrek geçtiğine göre hadi hatırlayalım. Yelkovanım nerede olmalı? Yelkovanım çeyrek geçelerde her zaman üçün üzerinde. yediyi çeyrek geçtiğine göre akrebim yediyi hafif geçmiş olmalı. Nasıl ifade ediyorum? sıfır, yedi, on beş şeklinde ifade ediyorum. Saat biri çeyrek geçiyormuş. Çeyrek geçtiğine göre yelkovanım üçün üzerinde, biri geçiyor. Akrebim ne kadar geçiyor? Çeyrek geçiyor. sıfır, bir, on beş. Evet, çeyrek saatlerden şimdi çeyrek vara geçelim. Analog saatte çeyrek varken yelkovan dokuzu gösterir çocuklar. Dijital saatte çeyrek varken şu işaretten sonraki kısım kırk beşi gösterir. Neden kırk beşi gösterir? Hadi bir kere daha hatırlayalım. on ikiden sonra başladığımda dakikaları saymaya beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. dokuza geldiğim zaman kırk beş dakika geçmiş oluyor ve yeni bir saatin başlangıcına on beş dakika kalıyor. Çocuklar, burada yelkovanım dokuzda, akrebim on ikiye varmak üzere.
Ben bunu şu şekilde ifade ediyorum. Saat on ikiye çeyrek var. Burada nasıl söylüyorum? Saat on bir kırk beş. on biri kırk beş dakika geçmiş zaman. Hemen alıştırmalarımıza başlayalım. Evet çocuklar, yelkovanım dokuzun üzerinde, akrebim beşe yaklaşıyor. Saat kaç? Saat sıfır dört kırk beş. Saat beşe çeyrek var. Burada yelkovanım yine dokuzun üzerinde, akrebim bire yaklaşıyor. Saat on iki kırk beş. Saat bire çeyrek var. Saat üçe çeyrek varı çizeceğiz şimdi. Çeyrek var dendiği zaman yelkovan dokuzun üzerinde olacaktı. Kaça çeyrek var? üçe çeyrek var. Henüz üç olmamış ama üçe çok yaklaşmış. Şu şekilde ifade edebilirim. üçe çeyrek var, yani saat iki kırk beş, sıfır iki kırk beş, yani ikiyi kırk beş dakika geçmiş zaman. Saat yediye çeyrek var. Yelkovanım hemen dokuzda. Akrebim nerede çocuklar? yediye çeyrek var dendiğine göre yediye çok yaklaşmış ama henüz tam yediye gelmemiş. Yani saat sıfır altı kırk beş. Saat altıyı kırk beş dakika geçmiş. yediye çeyrek varmış. Şimdi karışık alıştırmalarımız var. Dikkatli bir şekilde çözmeye başlayalım. Yelkovanım on ikideyken tam bir saat çocuklar. Akrep kaçı gösteriyorsa saat odur. Akrep on biri gösterdiğine göre saat on bir sıfır sıfır, saat on bir. Yelkovanım altıda, akrebim sekiz ve dokuzun arasında. O halde saat sıfır sekiz otuz, yani saat sekiz buçuk. Yelkovanım üçü gösteriyor. Akrebim on biri geçmeye başlamış. Saat kaç? Saat on bir on beş. Burada yelkovanım dokuzun üzerinde, akrebim ikiye yaklaşmakta. biri kırk beş dakika geçmişim. Saat sıfır bir kırk beş.
Yelkovanım altının üzerinde, akrebim on iki ve birin arasında. Saat on iki otuz yani saat on iki buçuk. Yelkovanım dokuzun üzerinde, akrebim altıya yaklaşmış. Saat beşi kırk beş geçmiş, sıfır beş kırk beş. Ben bunu nasıl ifade ediyorum? Saat altıya çeyrek var diyorum. Burada yelkovan on ikide, akrep yedinin üzerinde tam bir saat, saat yedi çocuklar. Yelkovan üçün üzerinde, akrep sekizi henüz geçmekte, sıfır sekiz on beş diyoruz. Şimdi ise dijital saatte verilmiş olan zamanı analog saatte ifade edeceğiz. Saat onmuş, on sıfır sıfır. Yelkovanım hemen on ikiye, akrebim ona gidiversin. Saat sıfır dört otuz yani saat dört buçuk. Yelkovanım hemen altıya gidiyor. Akrebimse dört ve beşin arasına gidiyor çocuklar. Saat dört buçuk. Burada sıfır yedi on beş dediğine göre saat yediyi çeyrek geçiyor. Ne yapıyorum? İlk önce yelkovanımı üçe götürüyorum. Akrebimi şöyle yediyi hafif geçirecek şekilde çiziyorum. sıfır dört kırk beş. Çocuklar saat beşe çeyrek var. Çeyrek var. Yelkovan dokuzun üzerinde. Akrebim artık beşe çok yaklaşmış. Geldik buraya. Saat sıfır bir sıfır sıfır, saat bir. Yelkovan on ikiye, akrep bire. sıfır dokuz kırk beş yani saat ona çeyrek var. Şu şekilde yapıyorum. kırk beş olduğuna göre burada yelkovanım dokuza gidiyor. Kaça yaklaştım artık ben? Ben artık ona yaklaştım. ona çeyrek var çocuklar. İşte bu şekilde. sıfır altı otuz. Buçuklu saatlerde yelkovan her zaman altının üzerinde. altıyı otuz geçmiş. Demek ki akrep altı ve yedi arasında olmalı. İşte bu şekilde. Saat on bir on beş, on biri çeyrek geçiyor. Hemen yelkovanım üçe gitti. Akrebim ise on biri şöyle hafifçe geçmiş bulundu. Çocuklar, konumuzun başında ne demiştik? Bir gün yirmi dört saattir demiştik. Saatleri okurken öğleden sonraki saatleri biz on iki ekleyerek okuruz. Çocuklar, on ikiden sonra gelen saatimi ben on üç diye, ikiyi on dört diye, üçü on beş diye, dördü on altı diye, beşi on yedi diye, altıyı on sekiz diye, yediyi on dokuz, sekizi yirmi, dokuzu yirmi bir diye, onu yirmi iki diye, on biri yirmi üç diye ve on ikiyi artık tam gece yarısını şu şekilde yirmi dört diye okuyorum ve bir günün yirmi dört saatini zamanımı saat üzerinde tamamlamış oluyorum. Şimdi çocuklar, öğleden önce, öğleden sonra analog saatimde verilmiş olan zamanı dijitalimde ifade edeceğim. İlk önce öğleden önce ile başlayalım. Akrebim üçü gösteriyor. Yelkovanım on ikiyi gösteriyor. Bu bir tam saat. Yelkovanım on ikideyken, akrebim üçteyken şu şekilde yazıyorum. sıfır, üç, sıfır, sıfır. Eğer bu öğleden sonraysa ben şu saat kısmına on iki ekliyorum. Ne yapıyorum? on ikiden sonra on üç, on dört, on beş. on beş, sıfır, sıfır diye ifade ediyorum. Geldim ikinci alıştırmama. Yelkovan altıyı gösteriyor. Akrep sekiz ve dokuzun arasında. Saat sekiz buçuk, sıfır, sekiz, otuz. Ben öğleden sonra bunu ifade edeceksem eğer ne yapmalıyım? on iki eklemeliyim. Nereye? İşte tam buraya. sekiz ve on iki toplandığı zaman kaç oluyor? yirmi, otuz. Şu şekilde on ikiden sonra on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi şeklinde sayarak da burayı bulabilirdim. Şu anda son alıştırmamdayım. Yelkovan üçü gösteriyor. Akrebin biri henüz geçmiş. Saatim sıfır bir on beş, yani saat biri çeyrek geçiyor. Peki öğleden sonra olsaydı ne olacaktı? on ikiden sonra burayı on üç olarak ifade edecektim. on üç on beş diye dijitalime yazacaktım. Çocuklar inşallah faydalı olmuştur. En yakın zamanda bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.